Rüyada görevden alınmak, rüya sahibinin durumuna ve hayat şartlarına bağlı olarak farklı anlamlar taşır. Memur olan bir kimse için bu rüya, görevine devam edeceğine ve makamının korunacağına işaret edebilir. Ancak memur olmayan biri için sıkıntılı ve meşakkatli uğraşlarla karşılaşmaya, hayatında bazı zorluklarla yüzleşmeye delalet eder. Aynı göreve başka bir yerde devam ettiğini veya farklı bir göreve tayin edildiğini görmekse, bazen bu değişikliğin gerçekten yaşanacağına, bazen de mal kaybına işaret edebilir. Diyanet yorumuna göre bir memurun rüyasında görevden alındığını görmesi hayra yorulmaz. Bu rüya, kişinin dini vecibelerinde ihmalkar olduğuna, ibadetlerini gerektiği gibi yerine getirmediğine işaret eder. Bir kimsenin kendisini bir daire amiri olarak görmesi ve emrindeki bir çalışanı işten çıkardığını fark etmesi, rüya sahibinin özel hayatında ayrılıkla karşılaşabileceğini, özellikle eşinden ayrılma ihtimalini işaret eder. Eğer kişi kendi görevine son verildiğini ve yerine bir başkasının atandığını görüyorsa, çevresindeki düşmanlarının ona karşı bir takım planlar yaptığına, dolayısıyla dikkatli olması gerektiğine delalet eder. Seyyid Süleyman'ın yorumuna göre, bir memurun rüyasında azledildiğini görmesi, aslında onun memuriyetinin devam edeceğini işaret eder. Daha önce görevden alınmış bir kişinin tekrar atanması ise genellikle bilinçaltının bir yansıması olarak değerlendirilir. Tabircilerin çoğuna göre bu tür rüyalar genellikle yorumlanmaya değer görülmez. Memur olmayan birinin rüyasında bir göreve getirildiğini görmesi, hayatında zorluk ve geçim sıkıntısı yaşayacağına işaret ederken, memur olup görevden alındığını görmek, onun şifa ve huzur bulacağı şeklinde tabir edilir. Bir yaşlının görevden alındığını görmesi hayra yorulurken, aynı rüyayı bir gencin görmesi pek olumlu karşılanmaz. Makam sahibi birinin rüyasında görevden alındığını görmesi, onun mevkisinin daha da yükseleceğini işaret edebilir. Kirmani'nin yorumuna göre büyük bir kişinin görevden alındığını görmek, ya onun dini inancında bir eksikliğe ya da makamında bir gerilemeye işaret eder. Cabir'ül Mağribi'ye göre, dindar ve dürüst bir kişinin görevden alındığını görmesi hayırlı bir rüya değil. Ancak dinden uzak bir kişinin aynı rüyayı görmesi, onun bir makama getirileceğine veya bir rütbe alacağına delalet eder. Genel olarak makam ve memuriyet sorumluluk gerektirdiğinden, rüyada bir makama atanmak veya göreve getirilmek, çoğu zaman sıkıntı ve zahmetle yorumlanır. Mevki sahibi birinin görevine getirildiğini görmesi, bazen onun azledileceğine işaret edebilir. Eğer rüya sahibi sıradan bir halktan biri ise, bu rüya, hayatında karşılaşacağı güçlükleri ve sıkıntıları temsil edebilir.